Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çok önemli bir videodan bahsetmek istiyorum. Bu videoda e, Gameloop'ta, P U B G'de tuş atamaları, tuşlarda karşılaştığımız problemler, performans ayarları, e, renderlama problemleri, bu gibi problemlerde bunları ben nasıl yapıyorum, bunları size anlatmak istedim. Umarım videodan memnun kalırsınız. Videonun sonunda da beğenirseniz beğenip yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Videonun bu şekilde size faydalı olacağını düşünüyorum. Tuş ayarlarımızı yapabilmek için hemen bir eğlence parkına, özel odamıza geçelim. Ben şuradan hemen geçiyorum. Evet arkadaşlar, ben şu anda eğlence parkına, özel odama girdim. Ee, kameramı kapattım, hani ekranı daha rahat görebilmeniz adına, daha çok yer olsun diye. Çünkü orada çantası, tuşlar falan da oluyor, bir şeyler oluyor. Ben şu şekilde genel olarak bahsetmek istiyorum. Şuradan Gameloop'un kendi ayarı var. Bakın şuraya girdiğimizde ayarlar kısmına tıkladığımızda başlangıçta çalıştır diyor. Siz de bilgisayarınızda başlangıçta direkt zaten bunu çalıştırıyorsanız bunu aktif edebilirsiniz. Ee, arkadaşlarla ses, sesli sohbet etsin, diğerleri açık olsun, grup kapalı olsun. Ekran yakalama, eğer ekran yakalama yapmak istiyorsanız şurada tara dediğinde, aç dediğinde, yani buradaki kısa yolu değiştirip e, nereye atacağını görebilirsiniz. Motor kısmına gelelim. Burada Open var, direkt var, Open var, direkt var, X Plus var. Arkadaşlar ben burada akıllı modu seçtim. Onun sebebi gereken e, ayarlar zaten akıllı modda kendisi çekecektir diye düşünüyorum. İşlemci ön belleğini kullansın dedim. Bunların hepsini aktif ediyoruz arkadaşlar. Düzgünleştirme dengeli dedim. Ultra demedim. Dengeli olsun. Yani gerektiği kadar gerektiği kadar kullansın. Hafızayı dört bin doksan altı megabayt yaptım. İşlemciyi sekiz yaptım. Çözünürlük bin dokuz yüz yirmiye bin seksen. Arkadaşlar çoğu kişi şunu atlıyor. Eğer ki monitörünüz bin seksen p ise <clears throat> siz de bin seksen p yapın. Burada orayı bin seksen yapınca burayı da bin seksen yapın. Yoksa burayı iki K yapıp da burayı bin seksen yapmayın. İkisi de dengeli olsun. Monitörünüz neyse onu yapın. D P I meselesi arkadaşlar, burayı üç yüz yirmi yapmışım ben. Burası yüz altmışta olsa çok çok iyidir. Bu derin bir detay. Bunu anlatmadan geçiyorum. Yani yüz altmış yapmanız yetiyor. Fazlasına gerek yok. Burası da bu şekilde tamam. Kaydet dediğinizde e, Gameloop yeniden başlatıldığında buralar değişecektir diyordu. Tamam. Şimdi arkadaşlar silahımızı aldık. Bütün ayarlarımızı yaptık. Ben e, şöyle ekranı büyütmek için F on bir tuşuna basıyorum bir kere. Kendisi büyütüyor şu şekilde. Şuradaki şu tuşla da büyütebiliyorsunuz bu şekilde. F bir tuşuna bastığımda ise bana kısa yolların e, Komutların üstünde açıp gösteriyor. Bakın sağ tarafta yukarıda baktığınızda <clears throat> emojiler kullanmak için F dört tuşuna basmamı istiyor. E S C, işte T tümünü açıyor. Y mikrofonu açıp kapatıyor. F, F iki konuşmayı açıyor. Şurada X e, tavayı almamızı sağlıyor gibi. V de birinci şahısa geçmemizi sağlıyor şu şekilde F tuşuna bastığımızda. Evet. Şimdi biz bu klavye ayarlarını yapacağız. Ben şuradan hemen giriyorum. Kontroller. Kontrollerden üçüncü kısmı seçiyorum arkadaşlar. Ben burası e, diğerlerinde ben problemle karşılaştım. Burası bana en temiz, en güzel gelen yer. Buradan da şöyle F on bir yapıyorum tekrardan. Tuş atamayı aktif ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi ortalık bu şekilde karışık geliyor. Bu karışıklık sizin kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Bakın sol taraftan başlayacak olursam şurada şunları şöyle yerleştiriyorsunuz. Bunlar sağa eğim, sola eğim. Bunlar işte ileri geri sağ sol tuşları. Bakın burada iki tane tuş var üst üste. Bu çantamızı açmak için tab tuşuna basıyormuşuz. Evet. Bunu kaldırdığımızda burada da V var. Bu V'yi e, birinci şahısa geçmek için ben onu kullanmayacağım. Şu fazlalıkları ben şuraya kenara alıyorum. Bunları direkt de kapatabilirsiniz. Çünkü ben bunları kullanmayacağım. Benim e, pratik. Benim pratik arkadaşlar. Yani sağ elimde mouse olduğunda, sol elimde klavyede olduğunda ben tuşların hepsinin bu <clears throat> W A S D'yi devamlı kullanacağım için bunların etrafında olmasını isterim diğer tuşlarında. Mesela şunu kapattım, bunu kapattım. Ben tamamen burayı kendime göre yapacağım arkadaşlar. Burayı da kapattım. Şimdi ben klavyede buraya V tuşunu, buraya da B tuşunu koyuyorum. Çünkü sol baş parmağımla hemen geç, geçmesi kolay oluyor. Buraya caps lock koyuyorum. Buraya da G var burada. Bak yazmadı. G'ye bastığım halde yazmadı. Tamam. İkinci defa basınca yazıyor. Şuraya G koydum ben. Tamam. İşte şöyle dursun. Şimdi çömelmesi C, yatması da Z demiş. Ben Z yerine X kullanacağım. Evet, X. Tamam. Boşlukta zıplıyor. Bu da tamam. Şuraya ben e, sol elimin orta parmağının hemen yukarısında kolay olacağı için üç, üç rakamı var. Bu kombinasyonu buraya koyuyorum. Bu kadar arkadaşlar. Yani bu klavye atama tuşları bu şekilde. Kaydet diyorsunuz. Buradan da bir daha kaydet diyorsunuz. Sonra çık diyorsunuz. Bunu kapatıyorsunuz. F bire basıyorsunuz. Şöyle. Bak, F on bir yapıyorum. Bir tam ekrana geçelim. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda e, burada B tuşu atadık, gösterdi bize kısa yolu. Ama V tuşunu e, bize göstermedi. Hani bunun sebebi hiçbir şey değil arkadaşlar. Yani şu şekilde yapıyorsunuz. Buradan direkt kapatıyorsunuz. Tekrardan şu şekilde kapatıyorsunuz. Tekrardan geliyorsunuz Gameloop'a.
Başlat diyorsunuz. Başladığında arkadaşlar bu direkt e, o kısa yolları bize gösterecek. Bekleyelim. Başlaya dursun. Evet arkadaşlar, tekrar başlattık. Tamam diyoruz. Mücadeleye tekrar gireyim mi diyor. Biz eğlence parkındaydık. Evet, gir diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda bakın V tuşum yazmıyordu orada. E, V tuşumu da otomatik olarak tanıdı. Yani bir strese, bir gerginliğe girmeye hiç gerek yok arkadaşlar. Tuşları atadınız. Hemen P U B G'yi kapatıyorsunuz. Bu sayfayı biraz önce gösterdiğim gibi hemen ardından geri açıp mücadeleye tekrar geri gir dediğinizde size kısa yol tuşlarımızı gösteriyor. Evet, aynı yerime geri getirdi beni. Aynı lootumla aynen duruyor. Bakın V tuşuna basıyorum. Birinci silah. B tuşuna geliyorum, basıyorum. İkinci silahıma geçiyorum. G tuşunda tamama geçiyorum. Caps Lock tuşunda da gazozunu içiyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Çömelmelerimiz çalışıyor mu bakalım. Çömelme çalışıyor. Yatma çalışıyor. Şu şekilde sola eğim çalışıyor. Sağa eğim çalışıyor. İkisi de çalışıyor. Güzel. Şöyle yaptığımızda sağa eğim attığımda bakın arkadaşlar bu şekilde geçiyor. Şimdi bunu nereden yapıyoruz? Sizde eğim çalışmıyor ise eğil dürbün açı açmanız gerekiyor. Bak, dikiz ateşi de açmanız gerekiyor. Buna sağa sola yatmayan dikiz ateş deniyor. Burayı açtığınızda bunu kapatırsanız eğilip dürbün açmaz. Bunu kendiniz açmanız gerekir. Ben hızlı pratik olduğu için ikisini şu şekilde aktif tutuyorum. Şu şekilde geldiğimizde evet. Arabamıza binelim. Arabamız bakalım çalışıyor mu? Gayet güzel çalışıyor. Geri tuşu çalışıyor. Fren nitro çalışıyor. Turbo. Tamam. Fren de çalışıyor. Güzel. C tuşuna bastığında yer değiştiriyor mu? Değiştiriyor. Bunlar benim için önemli ayrıntılar arkadaşlar. Bir diğer husus da grafik ayarları. Hani e, kimisinde şu şekilde giderken bir takılmalar olabiliyor. Kimisinde çok güzel oluyor ama oyunda kasılmalar oluyor. Bunun sebebini şuradan ayarlara girip grafik ayarları yaptığımızda savaş. Bakın arkadaşlar, ben akıcı seçtim. Yani e, benim monitörüm bin seksen p. Ben burayı H D seçmem gerekiyor normalde. iki K monitörüm olsaydı Ultra, işte burası açık olmadığı için H D R'ı seçerdim burada. Ha, bunu da kullanamıyorsunuz zaten bu bölgede. Ben akıcıyı seçiyorum. doksan F P S yapmıyorum. Benim monitörüm zaten doksan F P S'i kaldırmıyor arkadaşlar. O yüzden doksan F P S yapmıyorum. Aşırı yapıyorum. Ee, klasik renkli seçeneğini seçiyorum. Düzgünleştirmeyi açıyorum. Bunlar e, alabileceğimiz en iyi performanslar. Eğer ki sizde e, akıcıyı seçtim. Eğer ki sizde kasılma yaşıyorsanız bu şekilde ayarlayın. Eğer e, bir şekilde E, donmalar oluyorsa ya da böyle takılmalar oluyorsa bunu e, siz H D'de tutuyorsunuzdur. Burayı da düşükte tutuyorsunuz. Şu şekil en güzel arkadaşlar. Akıcı, aşırı. Burayı renkli yaptık. Düzgünleştirmeyi açtık. İçimizde hani kimisi farkında olmadan renk körü olabiliyor. Şuradan e, işimize yarayabilecek, yani seçmesi kolay olabilecek renk tarzını buradan seçip yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bunu seçtim genel olarak sırada. Parlaklığı buradan arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ben burayı seksen dokuzda tutmayı tercih ediyorum. Grafikleri otomatik ayarla. Bu. Tamam diyoruz. Tamam. Yukarıya baktığımızda e, savaş bu şekilde. Lobi ise lobide e, akıcı ve aşırı yaptım. Yine renkli yaptım. Düzgünleştirme aktif. Burası en baştakini seçtim sıradanı. Grafik ayarlarını kullan. Grafik ayarlarını da bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size ben burada başka ne gösterebilirim? Zaten burası Türkçe. Yani e, kapıları otomatik aç diyor. E, çok amaçlı işaret kullan diyor. Bu gibi şeyler. Giysileri göstermiyor mesela. İzleyicilere izin ver diyor. Mesela hani biri sizi oyuna girdiğinizde arkadaşlarınız sizi izleyip izlememesine buna siz buradan e, izin veriyorsunuz. Eğlence parkındasınız. Böyle daveti gelsin mi gelmesin mi diyebiliyorsunuz. İşte tanıdığım e, oyuncular eğlence parkına gelsin mi diyor. İşte arkadaşlarım bulunduğu eğlence parkına gelsin mi seçenekler var. Bir sürü seçenekler var. Bunları buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.